Kız dükkan çok güzel ha.
Çok güzel.
Çok güzel. Mahir yok mu?
O beni bıraktı. Hastaneden annesi alıp öyle gelecek. Bayağı büyük bu arada.
Evet evet. Baksana şuna. <laughs> Çok. Anam ne oluyor? Aa, Ay Gitti adam.
Amca? Amca? Amca iyi misin? Ne oldu?
Ay hastalığı falan mı var acaba?
Bilmiyorum.
Ne oldu?
Bilmiyorum. Düştü bir anda.
Amcam hadi aç gözünü gel. Yardım edin kaldıralım.
Gel amca kalk.
Aman kafasını çarpmış. Ay gitti adam.
İyi misin amca?
Dur kapı açık. Gel gel.
Telefonla arayıp 200 bin lira istediler. Vermezsem tutuklanacakmışım. Üzüntüden bayıldım işte burada.
Olur mu öyle şey amca ya?
Yaşar amca, seni dolandırmaya çalışıyorlar. Senin polise gitmen lazım.
Hayır kızım olamaz. Adamlar polis yok dediler.
Ya olur mu öyle şey ya? Benim kocam polis, hatta komiser.
Sen evli misin ya?
Evet. Ben şimdi kocamı arayacağım. O size bir şekilde yardım eder, tamam mı?
Yapma ne olursun. Benim başımı daha büyük bir belaya sokma.
Yaşar amca sen hiç korkma, tamam mı? Biz seni bu işin içinden kurtaracağız bir saniye.
Benim de erkek arkadaşım komiser bu arada.
Mahir'cim.
Ne anneciğim?
Bak Canfeza'nın haberi yok değil mi? Kesin bilgi değil mi?
Haberi yok dedim ben anneciğim. Haberi yok gerçekten sıkıntı yok, haberi yok. Sıkıntı etme.
Tamam. Ay yok yok çok kırılırdı yani. Tamam bak ben de öyle şeyler söylemek istemedim. İnan içim yandı ama söylemek zorunda kaldım yani.
Anneciğim benim Sıkıntı yok diyorum yavrum. Gerçekten sıkıntı yok ya.
Tamam.
Ha bak arıyor. Seni merak et.
Ay çok selam söyledi ki. Annem de seni çok seviyormuş da senle de hiçbir sorunu yokmuş da çok seviyormuş.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bunu nasıl söyleyeyim? Ben bunu niye söyleyeyim durup durduk yerde şimdi? Durur musun anneciğim bir? Efendim Canfeza.
Mahir, anneni hastaneden çıkarttınız mı?
Evet, evet yavrum. Çıkardım, çıkardım. Geldik şimdi.
Çok şükür. Ya ben bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle yavrum.
Burada bizim hemen dükkanın önünde bir amca bayıldı da.
Bugünkü aksiyonumuz belli oldu. Evet Canfeza, sonra ne oldu?
Bir tanem bir dinler misin? Amcayı dolandırmaya çalışıyorlar. Ben de eşim komiser dedim.
Sonra ne oldu Canfeza?
Ya polise gitmeyin demişler, tehdit etmişler. Ben de eşim halleder dedim Mahir.
Evet haklısın. Boşuna komiser değilim değil mi? Geliyorum ben şimdi oraya. Sen o Yaşar amcanı tut. Tamam mı? Şey yapma, halledeceğiz. Ben gelince konuşacağım onu, tamam mı? Tamam.
Selam söyle.
Annemin de selam var sana, tamam mı? Selam söylüyor sana. Seni çok seviyormuş, tamam? Tamam Canfeza, öpüyorum. Haydi bay bay. Bay bay. Tamam.
Tabii iyi değil mi? Sesi iyi geliyor, iyi geliyor.
İyi, aldı selamını.
Biliyorum.
Tamam, aldı selamını.
Tamam.
Hadi.
Siz yan dükkana mı giriyordunuz?
Hı. Evet, ben orada atölye açacağım da.
Aa süper. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Ben de bu dükkanın sahibiyim. Tanışamadık. Boğaç ben.
Canfeza.
Memnun oldum.
Bu da arkadaşım Sare.
Memnun oldum.
Kızım, senin kocan beni tutuklamaz değil mi?
Yok amca yok. Olur mu öyle şey, ne tutuklaması? Benim kocam sadece beni tutukluyor.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.